Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir zeka küpü videosuna başlıyoruz. Bütün talepleri istemiştiniz. Bu sefer ben kendime göre yapacağım. Ee, ben bu sefer turuncu yapmak istiyorum. Her zaman yaptığımız gibi biliyorsunuz ki burayı böyle tutuyoruz. Bu kırm- bu noktayı önümüzden ayırmıyoruz. Bu tarafı böyle her zaman üçte yapıyoruz arkadaşlar. Her zaman e, üçlüleri yapın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu sırada bu sırada arkadaşlar ben şöyle görmüş olduğunuz gibi üçlü yaptım. Yani şu an arıyorum arkadaşlar. Bakın bir tane buldum. Şurada var bir tane. Şöyle var. Şimdi o gidecek ama şöyle bir şey olacak arkadaşlar bakın. Burası böyle. üç burada var. Burada iki var. Hadi buraya bir de bir ekleyelim. Al sana üç. Etti dokuz arkadaşlar. Ben bu küpü Toys Shop'tan aldım. Oyuncak mağazasından. Küp gerçekten çok iyi. Çok rahat çevriliyor. Hiçbir sıkıntısını görmedik. Zaten Allah vermesin. Evet arkadaşlar. Heh, bunu geri buraya kaldıralım. Şöyle. Şöyle kaldıralım. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben burayı ne yaptım? Yine aynı şekil oldu. Ama biraz farklısı oldu. Şurayı şimdi şöyle alacağız. Bir saniye. Arkadaşlar yine olduğu gibi. Bakın. Şimdi bu sefer nasıl oldu? Bir burada var, iki burada var. Bir de şurada üç boşluk var. Ben üç boşluğun ikisine bunu kaldırıyorum. Aşağı indi böyle yapıyorum. Bakın. Şimdi bunu geri yukarı kaldırıp şöyle döndürüyorum. Yani bir birazcık arkasına döndürüyorum ki bu kendisi döndürdüğümüz yerin oraya geçsin. Şöyle. Bakın. Burası üç oldu. Burası üç oldu. Buraya kaldırdık, tam oldu. Arkadaşlar öbür videolarımı izlemediyseniz öbür videolarımı izlemeyi unutmayınız. Hadi görüşürüz. Sağlıcakla kalın.